Selam millet, Survival Türk'e hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi otuz birinci bölümü çekiyoruz. Evet. Deliğin ee, üstünde burada ben kaydettim. Yani şu şelalenin oradaydık. İnmeyi tekrar göstereceğim sizlere arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş iniyorsunuz ve canınız az kayboluyor. Böylece ee, canınız az gidiyor ve böylece az e, yemek harcıyorsunuz. Aslında hani size inmeyi göstermek için çıkmadım ben oraya tekrar. Orada bir yerde e, çadır yapmıştım. Orada kaydetmiştim en son. Onun için e, buraya tekrar iniyoruz. Şöyle bir şey var arkadaşlar. Şöyle bir şey var. Zaten komple inmeyeceğim aşağı. Şuraya bir yere ineceğim. Şöyle bir koşalım. Şöyle bir koşalım arkadaşlar. Hop. Şöyle aşağı yavaş yavaş böyle aşağı inebiliyorsunuz. Evet, bir kat daha ineceğim. Şuraya ineceğim aslında. Hop. O kadar inmek istemiyordum. Tamam, geldik. Arkadaşlar ben ee, açık konuşayım. otuz birinci bölümü çektikten sonra otuz ikinci bölümü çektim. Bunun, bunları öldürdüm ama sesimi kaydedememişim maalesef. Şu an görmüş olduğunuz bu kamera e, yoktu. Sesle birlikte yoktu. E, bu arada şu Dark Blue'yu denemek istiyorum her zaman. Çok güzel renkleri var Dark Blue'nun. Arkadaşlar sıfır elli beş update geldi biliyorsunuz. Bakın bir, iki, üç ve dört. Yani bir, iki, üç, dört tuşlarıyla silahları değiştirebiliyoruz. Bu nasıl oluyor? Hemen bir göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi çanta, çantayı ortaya alabiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sağ tık çantayı ortaya alıyoruz. İstediğimiz silahı alıyoruz sağ tıkla ortaya. So, e, sağ tıkla tekrar seçiyoruz ve sa, e, aynen sağ tık sağ tık sonra sol tık. bire sol tık yaptık ve görmüş olduğunuz gibi birde artık bu baltamız var. ikide katanamız, üçte e, işte yayımız, okumuz ve bombamız ve bir de yine bu baltamız. Evet, çantayı alıyoruz. İstediğimiz silahı sağ tık, ondan sonra iki diyelim. Pardon, sağ tık, sağ tık, sol tık. Aynen. bir, iki, üç, dört diye slotlar var arkadaşlar. Ben mesela moderni e, bire alıyorum. Ondan sonra e, ortaya ne alıyorduk? Demin ne vardı? Ne vardı abi demin? Katana vardı aynen. Katanayı ikiye alıyorum. Pardon, sağ tık, sağ tık, sol tık. iki. İşte üçte yayım var. dörtte de bombalarımız var arkadaşlar. Fakat sanırım çakmak bug'da. Aynen. Aynen çakmak bug'da olduğu için e, dörde o ne? Ne aldım ortaya ben şu an? E, dörde şu bombaları almak istiyorum.
Olmuyor mu? Sol tık. Tamam. dörde bu bombaları almak istiyorum. Şöyle bir atalım bakalım. Bomba oraya mı uçacak? Güzel. Oo. <laughs> Bir tane yerle hemen parçalandı arkadaşlar. Gerçi bunların yerlilerin kemikleri bana lazım. Çünkü arkadaşlar ne yapılıyor? Hemen bir bakalım. Bir tane <clears throat> bir tane tüyümüz var. E, bu update'te update videosu gelir mi bilmiyorum ama size şu an söylüyorum yani. bir iki üç dört tuşlarında silahlar, ee, işte ee, ok şeyleri, ee, siz söyleyin. Kemik uçlu oklar geldi arkadaşlar. Onları e, söyleyecektim. Onu söyleyecektim sizlere. Kemik olmuyor değil mi? Ha, bu bunlar zaten şey, e, zırhımız. Aynen, bir ateşli ok yapalım. Yakabiliyor muyuz bunu? Bir dakika. R R Yakabiliyor muyuz? Ha, yakabiliyoruz. Tamam, güzel. Tamam, çakmak gözükmedi ama yakabildik. En azından yakabildik. Güzel. Evet, şunu bir yakalım. Şu e, arms'ı da yakmak istiyorum. Arkadaşlar kemik uçlu oklar e, geldi. Bunu demin de söyledim. Bunu göstereceğim sizlere. Kemiğim ve şeyim olursa, tüyüm olursa bunu sizlere göstereceğim. Armsy'ye o kemik uçlu oklarla beş e, vuruşta öldürebiliyorsunuz Armsy'yi. Normal oklarla dokuz vuruşta öldürebiliyorsunuz. Ben ama yakma taraftarıyım. İkisi de yanıyor. Çok güzel. Bir taşla iki kuş, iki kuş abi. Hadi bakalım. Şöyle bir şuraya bir zıplayalım. Orada da Cowman bizi bekliyor. Ne oldu Armsy? Yaralandın mı? Evet, onu tekrar yaktık. Ben bir kere buraya indiğimde arkadaşlar Armsy'ye e, gel dedim. Hani katanayla saldırmaya çalıştım. Ama bütün e, şeyimi, bir dakika sesi şuradan bir kısacağım. Bütün e, armorumu indirdi arkadaşlar. Resmen indirdi. Hmm, bayıltalım mı acaba? Bayıltsak mı bunu? Evet, yeşil oldu görmüş olduğunuz gibi. Diğer yerli orada öldü mü? O ölmüş sanırım. Gelsene. Şuna bir normal silahla mı sıksak? Evet ya, şu dörde normal silahı almak istiyorum. dört. Normal silah. dört. Evet, gel bakayım. Arkadaşlar bakın, silahı artık istediğiniz yöne çevirerek sıkabiliyorsunuz. Bunu e, en son kaldım, en son otuz ikinci bölümde gösterdim mi bilmiyorum. Öldü mü? Öldü. Oo. Silah da ama yani bayağı bir.
Bayağı bir güçlü arkadaşlar. Evet. İki tane şeyimiz var görmüş olduğunuz gibi. Şunu hemen. Evet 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 evet. Al onu al onu al onu. Güzel güzel güzel. Beş tane tüyümüz mü oldu? Çok güzel, süper. Ee, şimdi şunları bir yakacağım. Aha. Gitme. Çok güzel. Bir dakika. Şuraya bir şunları koyuyorum. Şu oklarımı al abi. Evet, kuşlar gelmeye başlıyor görmüş olduğunuz gibi. Bir tane daha kemik var burada. Kuşlar gelmeye başlıyor. Bunu hiçbir zaman kaçırmayın. Hiçbir zaman kaçırmayın arkadaşlar. Kuşlar e, şeylerin e, üstüne geliyor biliyorsunuz. Ölülerin üstüne. Ay, çok renkliler ya. Çok güzel. <laughs> Bakalım katanayla. Ben niye envantere girdim ki şu an? bir, iki, üç, dört tuşlarına alışmalıyım. Hemen iki. Hemen şöyle bütün tüyleri aldık. Görmüş olduğunuz gibi şeyleri, ölüleri hemen yakmayın. Görmüş olduğunuz gibi kaç? on iki tane tüyümüz oldu. Hemen bu da konuyor ve öldürüyoruz. Çok güzel. Hiçbir zaman kaçırmayın arkadaşlar. Kuşlar geliyor. Kuşları kaçırmamanızı, hop. Şu tüylere bak. İki tane kuş öldürdük. Tamam, herhalde yeter. Ee, et de alabiliriz aslında. Güzel. Ha, etleri alamıyoruz. Kaç tane tüyümüz oldu? yirmi iki tane tüyümüz oldu. Deliğin içinde arkadaşlar, yani görün. Evet, yukarıdan yine bir tane kuş ölünün kokusunu aldı. Geliyor. Geliyor. Yaklaşıyor. Uçmaya başlıyor. Evet, gel buraya kuşçuk. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Evet, geliyor, geliyor. Çakmağımızı hala yakamıyoruz. Geliyor ve duvarın içine giriyor. Maalesef duvarın içine girdi. Tamam, neyse yeter. Tamam. Yeter bu kadar. Yeter arkadaşlar. Dediğim gibi bu seriyi şu an bitirmemi isteyen arkadaşlar için bu seriyi bitiriyoruz. Oo, yakamıyoruz. Doğru ya. Çakmak bugda. Ne yapıyoruz? Size bunu da göstermek istiyordum her zaman. Şunu bir yak. Şöyle ok atıyoruz ve okumuzu geri alıyoruz. Bu. Olay bu abi. Her zaman normal oklarla e, uçan kuşları vurmaya çalışmışımdır arkadaşlar. Ama gel gör ki olmadı. Bir tane e, arkadaşımız tamir baltası nasıl oluyor demiş. yirmi üçüncü bölümde e, onu söylemiştim ben. yirmi üçüncü bölümde tamir baltası nasıldı? E, iki şeydi sanırım. İki taş, iki kumaş, iki çubuk, on tane de tricep'ti sanırım. Öyle bir şey olması lazım. E, hatırlamıyorum tam olarak arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Şunu gösterecektim arkadaşlar. Şu modern baltada şu an bizim dişlerimiz var. Şöyle bir göstereyim. Bir. Aa, dişlerimiz vardı. Dişler yok mu artık?
Yo, var ama gözükmüyor. Bug'da. Aynen. Orada beş tane diş var. Normalde o dişleri çıkarabiliyoruz. Onu gösterecektim. Bu arada dediğim gibi ee, evet oklarımız var. Ha, kemiklerimizi şimdi elde edeceğiz ve kemik uçlu ok yapacağız. Kemik uçlu ok. Hadi bakalım. Aa, enerjimiz kalmamış. Hemen bir şey yapalım. Şöyle çikolata mukolata bir şeyler. Bir kola daha yiyelim. Zenginliğin içindeyiz. Evet. Hadi bakalım nasıl olacak? beş ok mu? Kemik. Oo, tada yaptık arkadaşlar. Çok güzel. Kemikli. Oo, bayağı bir okumuz var ha. Kemikli ok. Ne yaptık bakın. Ee, okları ortaya koyuyoruz. Bez koyuyoruz bir tane. bir, iki, üç, dört. Yok, yanlış oldu. Ee, okları koyuyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört. Hı? <laughs> Bir dakika. Abi normal ok. Bunlar bon, bon armor on altı, on altı, on altı. Kaç tane okumuz var ya? Bunlar normal ok şu an. Kemik koyuyoruz. Ha pardon ya, ben ne yapıyorum? Pardon. Şey, çubuk koyuyoruz. Tüy koyuyoruz. bir, iki, üç. bir, iki, üç, dört, beş, altı mı? Değil. Hmm, tamam arkadaşlar. Bakın. Ee, bir, iki, üç, dört, beş. Her zamanki gibi. Ee, bir çubuk, beş tüy, bir, iki, üç, dört, beş tane de şey kemik. beş kemik, beş tüy, bir e, çubuk koyduktan sonra görmüş olduğunuz gibi yirmi altı tane e, kemik uçlu oklarımız var. Hemen şöyle bir göstereyim. Karanlık oldu bu arada. Evet, karanlık oluyor. Dark Blue'umuz açık mı? Şu hangisi iyi? Evet, Dark Blue bayağı bir aydınlatıyormuş abi. Bayağı bir aydınlatıyormuş. Maalesef. Hop, yakma yakma yakma, yok. Yakma yakma yakma. Bir dakika. Bir. Bütün kemikleri aldık mı? Bu arada yavaş yavaş kovmana doğru gidelim. Şöyle bir bakalım. Ee, üç olması lazım. üç aynen. Ateşli ok, zehirli ok, kemikli ok, normal ok. Ateşli ok, zehirli ok, no, kemikli ok, normal ok. Çok güzel. <laughs> Çok güzel.
Evet, normal okları zaten istemiyorum. Onun için normal okları şöyle bir ortaya alıp ne yapsak ne yapsak. Biraz daha zehirli ok yapalım arkadaşlar. Ee, kemiğimiz, kemiklerimiz zaten kalmadı. Şimdi Cowman nerede? Ateş yakamıyorum. Gerçekten kusuruma bakmayın. Ne oldu? Nereye gitti? Ee, benim el fenerim nereye gitti? Veya e, çakmağımı neden yakamıyorum? Hiçbir fikrim yok. Şurada bir yüzsem mi acaba, kollarım açıldığında tekrar çakmağım yerine gelir mi? Bu arada donuyorum. Ama abi nerede bu Cowman? Cowmancik. Cik cik cik. Evet, sırtımızı veriyoruz. Bakalım Cowman neredeymiş? Cowman dolanıyor öyle. Abi donuyorum şu an, canım gidebilir yani. Şöyle Cowman'ı hemen bir yakalım abi. Bu bir. Ee, bir de ne yapsak? Oo, kemikli ok bir atalım hadi. Bir kere yaktık. Bir tane kemikli ok. İkinci kemik. Ah be. Kemikli okları isabet etmek gerekiyor. İkinci kemikli ok. Üçüncü kemikli oku attık mı bilmiyorum. Hop, ne oluyor ya? Duvarıma oydu bu. Sanırım uçtu o. Bu arkadaşlar Cowman dağın taşın üstüne çıkabiliyor. Onun için her zaman dikkat etmek gerekiyor. Dur dur. Yakmak istiyorum. Kemikli oklarımı harcamak istemiyorum. Abi gözünü seveyim. Bu çok yakında sanki. Normal okum var mı daha? Var abi. Koy. Hala var mı normal ok? Yok. Yok, tamam. Abi yakmak istiyorum. Hem donuyorum. Çakmak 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 olmuyor. Hop. Uf, soğuktan donuyoruz arkadaşlar. Çubuğumuz da yok. Çok kötü ya, çok kötü. Neyse şunu bir öldüreyim. Çakmak bugünü nasıl yok ediyoruz arkadaşlar? Bilen yazsın lütfen. Çok saçma şu an. Abi kemikli oku atacağım artık. Ölsene. Ölsene andır. Andır, bütün oklarımı yedin. Oo, öldü. Öldü. Bütün oklarımı yiyerek öldü abi. Neyse dur. Hop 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 hop. Çok yüksek bir yerden düştük. Evet, armziler marmziler. Oklarımı ver. Hop, çok güzel, çok güzel. Kay Oo, bütün oklarımı vurmuşum ben buna. Bütün okları vurmuşum sanki arkadaşlar ve kemikler var yerlerde. Evet, sinkhole'dayız. Yani meteor deliğindeyiz.
Şimdi abi oraya çıkmak istemiyorum. Çubuk falan yok mu ya? Isınmak istiyorum aslında. Deri şeylerimiz var. Ayakkabılarımız var. Ondan acaba ısınıyor muyuz şu an bilmiyorum. Meşale yakar mı? Şu an ya aslında demin şeyi yakmadı biliyorsunuz. Ee, ateşli okları yakmadı. E, hep o el fenerinin yüzünden bu çakmakta buga giriyor ya. Abi arka arka çık şuraya hadi. Demin çıkmıştın. Bakın. Bir, oh be, vuramadım ya. Bu bir. Bu iki. Bu üç. Bu dört. Bu da beş. Olmadı mı? Birincisini vurmamıştık. Hadi dört diyelim. Bu da beş. Hı? Ölmesi lazım normalde. beş, altı. Hadi kemikli ok vuruyorum, daha ne? Ölmedi daha. Allah Allah. Çok garip. Çok garip. Kemikli oklarımı bitirdi. Evet, yine yakabiliyoruz. Ama bütün oklarım yanmasını istemiyorum. Oklarımın yanmasını istemiyorum açıkçası. Onun için bir tane de zehirli atayım. Daha ölmedi. Kaç tane ok attık. Uuu. Bu böyle olmaması lazım. Normalde kemikli oklar bunu öldürmesi lazım. Ölmedi. Çok garip. Gerçekten çok garip. Şurada da büyük yerliler olması lazım. Biraz ay ışığı gelsin. Aynen. Çok güzel. Şuradaki yerliyi vurabilir miyiz acaba? <laughs> Vurdum arkadaşlar. Vurdum. Geliyorlar. Armzi zehir... Zehirden ölmedin mi sen daha? Bak kaç tane ok vurdum senin üstüne ya. Şuraya bak. Lan oğlum ölsene. Evet öldü. Zehirden öldü arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Şimdi bunları yine bunlar yine uyumaya gitti. Vurabilecek miyim? Hoppa. Eğimim de çok güzel ha. Gerçekten. Evet. Şöyle biraz yakalım bunları. Biraz cayır cayır. Hız. Bunun tam oo, tam kafasından vurmuşum ha.
<laughs> Şuna bak, tam kafasında. Güzel. Ana, yana mı çekildin sen? Terbiyesize bak. Yana çekilmiş. Şunu şöyle, ana. Okum gitti. O köşede okum var arkadaşlar, unutmayın. Çok saçma ya, yeter artık. Şimdi aşağı inmiyorum arkadaşlar. Neden diye sorarsanız bayağı bir e, hasar veriyor bunlar. İnsek mi? Hı? Biraz modernle bunlara gireriz. Biraz inelim bence. Bayağı bir hasarları var normalde ama. Hızz. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Oklarımı ver. Oklarımı ver. Sana kaç tane ok atmışım böyle ya? Buna da bayağı atmışım. Bu nasıl durdu böyle ya? Allah'ım, ona da ok, ok atmışım. Çok güzel, çok güzel. Evet, yirmi iki saniye sonra Windows şeyi gelecek. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Nereye gidiyorsun? Nasıl ya? Hemen yana çekildi. Işığım da yok. Yapma ya, yapma ya. Bir kere de. Evet, Windows sesi geldi arkadaşlar, kusuruma bakmayın. Şunu bir şöyle öldürelim. Onu oraya astık. Bir tane daha var mı? Yok. Tamam. Kurşunlarımızı geri alabiliyor muyuz? Alamıyoruz herhalde. Evet, kuşlar yerlilerin ayaklarını falan şey yapıyor. Burada okum vardı bir yerde ama uçtu mu o? Uçmuş abi. Ateşli okumuz var mı? Normal okumuz var hala burada. İyi, normal okumuz var. En azından onları yakabiliyoruz da. Saçma olan ne biliyor musunuz? Saçma olan. Bu arada arkadaşlar o yeni yerliler çok güçlü. Ortasında böyle göğsünde, yüzünde filan ee, biliyorsunuz şey var. Ee, haç işaretleri var. Onlar güçlü. Onlardan onlara dikkat edin gerçekten. Burada bir yerde kapı olması lazım. Aynen şu arkada kapı var. Bir de aşağı e, suya dalabiliyoruz biliyorsunuz. Oyunun sonlarına doğru geldik aslında. E, envantere girmeyi bırakmalıyım. Burada bir yerde kuş olması lazım. Hmm. Kuş konmuş ama gitmiş. Zırh. Zırhımız gitmedi. İnmedik çünkü aşağı biliyorsunuz.
Ee, çakmağı yakamıyoruz. Gerçekten çok kötü. Şu ayakkabıları falan soyup giysem acaba. Şunları giysem, soysam. Şunu giysem, soysam. Ne bileyim. Çakmağı neden yakmıyor? Donuyorum ya. Bir dakika. Oku şu an yakıyor. Meşaleyi de yakar mı? Lütfen yak. Lütfen yak. Yakmıyor maalesef. Yakmıyor arkadaşlar. Evet, daha fazla kemik alamıyoruz. Hemen bir zırh yapacağım bir daha. Umarım bir tane mağarada çubuk bulup kaydederim. Orada tekrar açarım. Umarım ee, şeyimiz olur. Görmüş olduğunuz gibi bu bölümde de karanlık olsa da kusuruma bakmayın. Artık e, bu bölüm, hani geçen bölümü, geçenki kayıt, kaydımda burayı ben hallettim. Heh, tamam. Daha fazla kemik falan alamıyoruz. Geçenki bölümde buraları hallettim. Ee, ama sesimi almamışım. Ses kaydı olmamış. Bu bölümde çakmağım yanmıyor. Kar- ve karanlıkta çekiyoruz ama artık yeter arkadaşlar. Ee, bu bölümü yükleyeceğim. Kusuruma bakmayın. Karanlık olduğu için. Gerçekten kusuruma bakmayın. Kapı kapanır mı geri? Hop dur. Dur lan. Ee, oraya taş koysak olur mu? Taş koyalım. Karı, kapı geri kapanır mı acaba? Bir tane daha mı koyabiliyoruz? Ne iş? Hmm, dört, dört tane. Ne bileyim. Dört taş koyduk. Evet. Ben en iyisi burada kayıt mı etsem bilmiyorum. Kaydedemiyorum ki. Normalde ka- aynen öyle bir şey de geldi arkadaşlar. Şu an buradan geçtim ya, sanırım buradan geçtiğim için kayıt işlemi geldi. Öyle bir şey var. Buradan geçtim, kaydediyor sanırım. Onu deneyebilirim aslında ama burası niye böyle zifiri karanlık ya? Oo, çok karanlık arkadaşlar ve ateş falan yakamıyorum. Ben buradan devam etmeyeyim. En iyisi zaten yirmi dakikayı geçtik. Şu an gerçekten hiçbir şey görmüyorum. Dark Blue, Blockbuster var mı? Geri bir çıkmaya çalışacağım. Evet, geri çıkıyorum. Hı, içerisi kırmızı arkadaşlar. Çok kötü yerlere gidiyor sanırım. Ee, buradan geçtik. Şu an aslında kayıt işlemi olması lazım. Öyle bir şey geldi çünkü. Buraya neden yağmur yağıyor abi? Ee, buralarda bir şekilde çubuk falan bulursam kaydedeceğim. Bulamazsam bir daha ben e, çakma çakmak problemini kaldırıp girmeye çalışacağım buralara. Ee, şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Buradan, yani şu kapıdan devam edeceğiz. Ee, umarım videolarım hoşunuza gidiyordur. Dediğim gibi internet gelecek bir iki haftaya. Ya bir, bir hafta veya bir buçuk hafta sonra internet gelecek. Hemen canlı yayın yapabilirim aslında. DayZ oynarız, Rust oynarız, bir şeyler oynarız arkadaşlar. Bir şekilde hep beraber çayımızı içerek hafta sonları çok güzel ortamlar e, yapacağız.
Hepinizi bekliyorum. Twitch kanalıma abone olabilirsiniz. Yani takip edebilirsiniz. Orada abone olmak ücretli. Ee, kaydedebilirsiniz. Evet, canım gidiyor soğuktan ya. Bunu bir şekilde ben halledeyim. Şu problemleri, şu çakmak olayını şu an yakamıyorum maalesef. Ve Instagram, özel Instagram hesabım var arkadaşlar. Aynen, durduğum için üşüyorum ve onun için canım gidiyor. Durmamayı, A F K kalmamayı öğrenmeliyiz. Ee, Instagram hesabım var. Özel Instagram hesabım. İsteyen oradan da takip edebilir. Ee, her türlü kabul ederim yani. Hiçbir şekilde sıkıntı yok. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere.